Şimdi ayet-i kerimelerimizin tefsirlerinde İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri ilk ayette ne buyuruyor? Şimdi cehennemden bahsetti. Meşhur bir rivayet. Ebu Hureyre radıyallahu anh diyor ki Allah Teala cehennemi 1000 yıl yaktı, tutuşturdu. Feebyaddat, cehennem bembeyaz oldu böyle. Sümme evkadet elfu am, 1000 yıl daha tutuşturdu. Fe ahmarrat, kıpkırmızı oldu böyle. Kor. 1000 yıl daha tutuşturdu. Fe esveddet, simsiyah oldu cehennem ateşi. Öyle ki fehiye sevda kelleylil muzlim, kapkaranlık gece gibi. Kıpkırmızı, simsiyah. Karanlık gece tabi İstanbul'da çok bulamazsınız ama köylerinizde vardır herhalde. Böyle ışık yok falan. Kapkaranlık. Ben onu Etiyopya'da yaşamıştım. Afrika'da. Hiç ışık yok, bir şey yok Habeşistan'da. Ondan sonra adam bizi köyün ortasına bıraktı. Ben geliyorum dedi. Ne gelen var ne giden. Hatta meşhur bir hikayemiz vardı öyle. Bir baktım uzaktan böyle bir pantolon bana doğru yürüyor. Ondan sonra Allah Allah lan bu nasıl yürüyor diyorum ondan sonra. Oradaki kardeşlerimiz de esmerler ya. Yani vücutları siyah ya. Hava siyah, adam siyah, sarı pantolon gibi sadece pantolon gözüküyor. Başka bir şey gözükmüyor. Ya dedim Cemal ya oğlum dedim açlıktan dedim herhalde halüsinasyon görüyordum. Pantolon bana yürüyor diyorum ya. O da harbiden abi diyor sonra diyor başka bir şey çıkmasın falan. Bir de baktık adam o da gülünce bembeyaz dişleri var. Ya sen miydin dedik ya falan. Kapkaranlık, cehennem ateşi de öyle. Işık yok. Aydınlık yok. Ve herkes hücrelerde olacak cehenneme girenler. Öyle toplu yanma yok yani. Çünkü düşünün, bizden örnek vermeyelim haşa. Ekip yanıyor. Kaç kişi? 100 kişi. Hapishanede dayak yiyorsun. Şimdi 100 kişi yediğin farklı, tek başına yediğin farklı. Niye? Adam bir kere sırayla başladığı zaman sana gelene kadar dakikalar geçer. Bir. İkincisi, onu döverken, izlerken güç alabilirsin. Anladın mı? Arkadaşın da dayak yiyor, sen de yiyorsun. Olsun, hepimiz yiyoruz işte. Biraz böyle bir güçlenebilirsin yani. Demek ki yapacağımız, çekeceğimiz varmış dersin. Kendini tatmin edebilirsin. Ama orada herkes yalnız. Yanan yalnız, dayak yiyen yalnız. Yani sesleneceğin kimse de yok. Konuşabileceğin, dertleşebileceğin kimse yok. Adam bir hapishaneye göre 70 yıl kafayı yiyor değil mi içeride? Ama en azından konuşacağı ne var? Bir adam var. İşte ne diyorlar? Kader mahkumu var, kader arkadaşı var. Muhabbet, sohbet, bilmem ne. Vakit geçiyor. Cehennemde nasıl geçecek? Kimse yok. Diyor ki 1000 yıl bağıracak böyle cehennemin görevli meleğine, Malik'e. Malik de orada duruyor. Adam bağırıyor aşağıdan. O hiç ona bakmıyor. Düşünsene ya. Şurada bir tane adama seslensen iki kere. İşte Ahmet abi, Ahmet abi. Adam sana bakmayınca sen dersin ya sen kimsin bana mı bakmıyorsun ya? Biz adam değil miyiz yani? Sana sabahtan beri sesleniyorum kardeşim. Orada adam yerine de koymuyorlar. 1000 yıl sesleniyor. Hey şşt, buradayız falan.
En son 1000. yılın sonunda dönüp bakacak böyle. Diyecek ki ya bir sinek mi fısıldıyor? Ne oluyor yani? Tam dalga var. Yani cehennemde psikolojik azap da var hocam. Sadece ateş değil, psikolojik azap da var. Perişan oluyorsun. Allah'ım bu gece buradan gidiyoruz bakalım. Allah'ım bizi cehennemden azat eylesin, mahfuz eylesin. Uğramadan direkt cennete gitmeyi nasip eylesin. Simsiyah oldu. Kâle Nebi aleyhissalatu vesselam. Efendimiz aleyhissalatu vesselam Cebrail aleyhisselama dedi ki: "Mâ li lem ara Mikail dahikan kattu." Ben dedi ey Cebrail, Mikail'i hiç gülerken görmüyorum. Hiç suratında böyle bir gülümseme, bir tebessüm Mikail aleyhisselam yok. Niye dedi böyle? Kâle mâ dahike Mikail münzü hilukatin nâr. Cehennem yaratıldığından beri Mikail'in suratı gülmüyor dedi ya. Onu gördüğünden beri gülemiyor dedi yani. فَلْيَضْحَكُوا قَلِيلًا وَلْيَبْكُوا كَثِيرًا. Ya çok gülüyorlar, az ağlıyorlar ama gülerek günah işleyen ağlayarak cehenneme girer. Allah bizi muhafaza eylesin. O yüzden neye güldüğümüze dikkat edeceğiz. La yugadiru sagireten ve la kebireten illa ahsaha buyuruyor Rabbimiz. Ve vecedu ma amilu hadir. Ne yaptıysanız önünüzde bulacaksınız. Yani 12 yaşında mı akıl baliğ erdin, günahların başladı? 12 yaşından işte kaç yaş? 50, 60'a. Her şey yazılmış. Sen bile bazen dün ne yediğini unutuyorsun. Öyle mi? Günleri unutuyorsun. Allahu Teala öyle bir sicil hazırladı ki hiçbir şey unutmuyor. Her şey not alınmış. Ya bazen bir yerde bile adam ne yapıyor? Dosyasını saman altı yapıyor. Zaman aşımına uğrattırıyor. Rüşvet veriyor bilmem. Allah katı rüşvet mi kabul ediyor ki o dosyanı sen saman altı yaptıracaksın? Öyle bir dosya. Hiç de kaybolmayacak. Allah'ımız elinde duruyor. Her şey not alınmış. Ne yaptıysa. O da Abdullah İbn Abbas Efendimiz diyor ki küçük tebessümdür, büyük kahkahadır diyor. Dediler ki ya imam, gülmek de tebessüm etmek de haram mı yani? Tebessüm de mi etmeyelim? Ne dedi? Neye güldüğüne bağlı. Sen şimdi adam cehennemle dalga geçtiğinde, bir kadının saçını cennete benzettiğinde, cenneti böyle kafaya alma, cehennemi böyle basit bir yermiş gibi gösterdiğinde sen <laughs> yaptığın anda iman gitti. Çünkü insanın kafir olma sebepleri üçtür. İstihlal, istihza, istihfaf. Küçük görme, alaya alma, Allah'ın haramını helal görme, helalini haram görme. Bunları yaparsan iman dairesinden çıkıyorsun. Allah bizi muhafaza eylesin. Yani bir insan dese ki şöyle mesela. Geldi sana misafirliğe. Sen dedin ki bizde haremlik selamlık var. Kadınlar bir tarafa oturacak, erkekler bir tarafa oturacak. Adam dese ki ya kardeşim bu devirde de böyle bir şey ne saçmalık bu dediği anda iman gitti.
Çünkü haremlik, selamlık neyle sabit? Ayetle sabit. Kul lil mu'minin yaguzzu min ebsarihim ve ahfazu furucahum. Mümin erkeklere söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar. Sonra kadınlar, kul lil mu'minat, mümin kadınlara söyle, yagzuzne min absarihinne ve yahfazne furucahunne. Gözlerini haramdan sakınsınlar diyor. Yani kadın da şehvetle bakabilir mi? Bakabilir. O da sakınacak, o da sakınacak. E aynı yerde durursa gözünü nasıl sakınacak adam? Kör mü olsun yani? O yüzden ayrı yerlerde durması lazım. Dalga geçen imandan çıkar. Şakası yok bu meselenin. Ya.